Merhaba arkadaşlar. Zalım'ın annesi burada. Şu anda biz hazırlandık. Gezmeye doğru gidiyoruz. Şimdi o e, videolarda soruluyor. O bizimle pek gelmiyor arkadaşlar. O da Herkül gibi e, fazla gelmiyor. Genelde köyde kalıyorlar. E, Boğar bizimle biraz geliyor. E, yorumlarda soruluyor arkadaşlar, hamilelik durumu var mı diye. Veya işte e, bebe- bebekler geldi mi, yavrular geldi mi? Şimdi bakarsanız karnında bir şişlik var. Hatta bir ara bir eşleşme dönemindeydi. Ee, biz Yaman Ankara'ya götürdüğümüz zaman o zamanlar o dönemlerindeydi. Ee, sonra Karabaş arkasında geziyordu biliyorsunuz. Yani uz- üzerinden uzun bir zaman geçti. Aslında şimdiye kadar çoktan e, bebeklerin gelmesi lazımdı. Fakat hala bir şey yok. Bu e, yalancı gebelik, sahte gebelik var. O durumlar olabilir. E, herhangi bir, bir şey görünmüyor arkadaşlar şu anda. Belki bize sürpriz de yapabilir. E, şimdilik durumlar böyle. Olduğu zaman zaten sizlerle paylaşıyorum. Şimdi bu eşek sıpalarıyla hakkında konuşacağız. Biliyorsunuz geçen gün bir aralarında bir şey çıkmıştı. E, neden oldu? Videoyu neden sildim? Bunun hakkında size bahsedeceğim. Bak şu anda canlı görüyorsunuz. Aslan hala hırlamaya devam ediyor. Şimdi Aslan'ı ilk getirdiğimde arkadaşlar aralarında yine böyle bir şey çıkmıştı. Yani bu tarz bir olay olmuştu. Aslan huy olarak biraz böyle bu şeylere meyilli. Yani köydeyken de videolara dikkat ettiniz. Aslan gider köpeklerin yanında dikilir. Anında hemen e, şeye geçerdi. Köpeğin hemen arkası sırtına binerdi. Ve ortalık karışırdı. Yani aslan bu konuda huysuz arkadaşlar. Fakat e, o gün benim yaptığım yanlıştı arkadaşlar. Bunu yani yanlıştan şey tabii ki bunu e, biraz bilinçsizlik oldu aslında. Ben onlara çok güvendim. Güvendiğim için de yaptım. Lan ne kovalıyorlar? Orada ne kaçıyor? Arkadaşlar bunlar bir şey kovalıyorlar. Bu kurt olabilir mi? Güneş gözüme vuruyor, göremiyorum. Arkadaşlar bu kaçan büyük bir ihtimal kurt. Bakın. Şşt! Azap! Azap koşuyor gene. Azap!
Oğlum eşek gibi bir şeydi o kaçan ya. Neydi öyle ya? Azap! Güneş acayip gözüme vuruyor. Göremiyorum. Vardı gözlüklerim. Kaybettim, bulamıyorum da. Bu giden bizim bütün köpekler köyde. E o kaçan ne o zaman? Zaten Azap'ın şuradan gitmesinden anladım da o arkadaşlar. Gel, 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 gel. İşte bu durumlar kötü. Gel buraya. Arkadaşlar o kaçan şeyin izlerine bakacağım. Bu güneş o kadar çok şey yapıyor ki gözlerimden yaş geldi. Gel, gel. Bakın buradan kaçtı. Aslan dur oğlum ya, dur. Dur bir aslan. Zaten zor yürüyorum. Gelip gelip önümü kesiyorsun. Bakın arkadaşlar buradan yukarıya doğru vurdu gitti. Azaplı Sultan da buradan koştular. Gel. Gel. Güneş. Göremiyorum. Acilen gözlük almam lazım. Azap! Aslan dur oğlum.
Arkadaşlar şuradan bizi izliyor galiba. Bakın izlerine bakın arkadaşlar böyle. Bu daha yukarı gitti. Ben gidip silah almam lazım. Oraya doğru gideceğim. Gel. Hadi gel. Gelin buraya oğlum. Bunlar tek gezmezler. Dibimize kadar gelmişler. Hadi gel. Geliyorlar. Gel. Zeyna korkma. Gidin öyle gidin. Eşek gibi gidin öyle kaç kaçanlar. Arkasından. Gidin çıksın orada karşınıza. Altı tane yedi tane. Gel. Haydi oğlum. Of. Geliyor. Gel oğlum buraya hadi. Gel hadi gel. Gel paşam benim gel. Gel. Bakın buradaydı arkadaşlar. Bakın bu şekilde yukarı doğru gitti. Azap'ın sol tarafındaki izler. Azap gel bakayım buraya. Aferin benim oğluma gel. Aferin paşama gel bakayım. Sultan nerede? Gel Sultan. Sultan gel. Haydi. Şşt. Zalo. Bakın izler bunlar. Yapmayın siz de, hadi tamam yeter. Aslan rahat dur. Bırak tamam artık yeter. Ya biz ne yapıyoruz sen ne yapıyorsun ya?
Buradan itibaren kaçmaya başlıyor. Bakın şu izleri hiç bozmadan. Azap Sultan böyle gittiler. Onun ayak izleri burası. Şimdi iyice karıştı. Şimdi söylediğim gibi bütün köpekler köyde. Hatta videoya başlarken gördünüz. Boğarı görmedik. Yani boğarın da buradan öyle bir şey yapma ihtimali çok zor. Yani burada bizi görse en fazla şuradan dolanır gider. Yukarıya doğru basıp kaçmaz. O kurttu arkadaşlar. Büyük bir kurttu. Buraya kadar, dibimize kadar gelmiş. İzleri karıştı. Onun ayak izleri buralarda işte. Neden burası diyecek olursanız burada yazın koyunlar kalıyor. Onun kokusuna gelmiş. Sultan nerede? Gel. Zalo gel Sultan. Şşt. Gel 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 gel. Zalo gel Zalo. Sultan gelmedi arkadaşlar. Şurada bir şey var. Sultan galiba. Bu arada gerçekten görmüyorum. Zor görüyorum. Şu Sultan mı bilmiyorum, orada bir şey var. Gel. Sultan hadi gel kızım. İşte bizim sıkıntımız bu. Bizim sıkıntımız bu işte. Bu görüp de böyle arkalarından fırlayıp gidiyorlar. Sonra da böyle işte sıkıntı yaşıyoruz. Gel Sultan. Hadi gel. Bakın kurdun gittiği iz. Yavrunun önündeki iz. Oradan yukarı doğru kaçtı. Şuradan geldi çıktı.
Gel. Acaba sıktık diye mi gelmiyor? Evet, Sultan yukarıda. Galiba o. Demin orada gördüğümüz de o galiba. Şuna bakar mısınız arkadaşlar? Yani şeyi de unuttuk almayı. Kaybettik olanı da. Biraz bağırmak zorundayım arkadaşlar. Ses ani yükselip şey yapabilir. Bunları çağırmak için. Gözler gitti. Gel. Demin size gösterdiğim yerde Sultan. Oraları kokluyor arkadaşlar. Gördüm. Gel. Oradakini bilmiyorum da oradakiler bizim köpeklerden biri veya Sultan olabilir. Ama buradan kaçanı artık sizin yorumlarınıza bırakıyorum. Mantık olarak düşündüğüm zaman bütün köpekler köyde. Bu dağın başında buradan yukarıya doğru kaçan başka ne olabilir? Kocaman da bir şeydi. İzlerini gördünüz, köpeklerin gitmesini gördünüz. İşte bu drone İnşallah pazartesi elime geçecek. Ama işte bu, bu durumlarda, böyle ani yaşadığımız durumlarda drone'u kurup uçurup ne kadar şey yapabilirim? O da inşallah böyle olduğu zaman en azından aklımız kalmayacak. Bu kaçan neydi? Köpek miydi? Kurt muydu? Burada köpek olmaz. Bizim köpeklerin hiçbir tanesi görüp de yukarı doğru kaçmaz.
Onun ben kurt olduğuna eminim. Dibimize kadar gelmiş. O ahırın oraya gelmiş. Orada koyunlar kalıyor. Oraya gelmiş kokuya. Bizi orada demek ki fark edince de buraya doğru kaçmaya başladı. Burası arkadaşlar biliyorsunuz benim daha önce azapla çıktığım yer. Ee, bu bir zirveye çıkmıştım. Hatta orada bir abimiz yorum yazmıştı. O tarafın büyük, e, kurtları eşek büyüklüğünde diye. Gerçekten de buradan kaçan eşek kadar büyük bir kurttu. Çok sıkıntılı. Bundan sonra yanımdan hiçbir zaman ayırmayacağım. Normalde uzağa gittiğim zaman yanıma alıyorum. Ama buralarda gezerken bile yanımda alacağım artık. Buraya kadar geldiklerine göre gece köyün içinde de geziyorlar. Şimdi biz geri dönelim. Yavrular da yukarı çıkıyor. Sultan'ı gördük. Sultan gelir. Gel hadi. Hadi gel. Hadi yürü. Gel. Aslan. Gel, bugün sizin olayınızı anlatıyordum. Gördünüz. Gel, gel, gel. Hadi gelin hadi. Gel, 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 gel. Yani şurada hala bir şey duruyor. Gözlerim görmüyor ama bu seçebildiğim kadarıyla Sultan. Hadi kızım gel. Hadi Sultan. Gel. Zalo. Yavrular da gittiler. Hadi gel. Gelin bakalım. Aslan rahat durun hadi. Rahat durun. Barışın artık. Bakın bu. Yerler kayıyor. İzler karıştı iyice. Şu. Evet bu. Evet arkadaşlar. Kaçan bu. Bakın izlerine bakın. Buradan da gelmiş. O kadar karıştı ki artık şey yapamıyorum. Bu gösterdiklerim galiba geliş gidişler. Hadi gelin buraya. Şşt. Bizim bu sene çok zor geçecek galiba. Çok zor işlerimiz var. Bu yavruların böyle gitmesi, bana kurdu görüp peşine sürmeleri. Bir gün olmaz bir gün Allah korusun. Başımız belaya girer. Sıkıntıya gireriz.
Bakın izler. Aslanın izlerine bakın. Mesela o sürerek gidiyor. Bakın Azap'ın. Ama kurda bakın. Sadece ayak izlerini bırakıp gitmiş. Köpekler süre süre gitmişler biraz daha. Tabii kurt koştuğu için işte o izler de bundan kaynaklı. Hadi gel, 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 gel. Aferin kızıma gel. Gel, gel, gel. Şşt. Gel. Şurada dikilip bize bakıyor. Sultan galiba ama. Benim yanıma bir çanta almam lazım. Bu çantanın içerisine de böyle çıktığım zaman diğer bütün hepsini almam lazım. Şimdi dürbünüm var. Çok da iyi bir dürbün. İşte aklımın ucuna gelmedi ki yani. Buraya geliyorum. Burada ne olabilir? Güneş ayrıyeten yani gözlerimden yaş geliyor. Gel. Tamam. Hadi gel. Gel hadi gel.
Şimdi Zalım ve diğer yanındaki yavru geliyorlar beraber. Şimdi oraya çıkacağım fakat yavrular da benimle gelecek. Sağa sola dağılacaklar. Orada ne olduğunu bilmiyorum arkadaşlar. Sultan gelmedi. Şimdi şöyle biraz ilerleyeceğim. Biraz bekleyeceğim. Sultan gelmezse oraya çıkacağım. Yavruları da artık saklayacağım orada bir yere. Kapatacağım. Ama gelir diye tahmin ediyorum. Ne yapacağımı şaşırdım birdenbire. Gel, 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 gel. Şurada gideceğim, bekleyeceğim arkadaşlar biraz. Sultan geliyor arkadaşlar. Bu sesten korkuyor olabilir. Ya da kovaladı. Hadi gel kızım. Aferin kızıma, gel. Gel hadi gel. Haydi kızım benim, gel. Evet, o gelsin. Arkadaşlar güneş o kadar çok gözümü alıyor ki şuradaki görüntüyü ben de şimdi videoyu ayarlarken izleyeceğim. Sizin de yorumlarınızı bekliyorum. Yani o yukarı doğru kaçan kurttu, buraya kadar gelmiş. Bu bize bir işaret olsun. Bundan sonra daha dikkatli olalım. Ve yanımda dediğim gibi her zaman bunları taşıyacağım artık. Şuralara bile gitsem. Şimdi bu zamanlarda kurtların buralara gelmeleri daha sık. Çünkü onlar da bu e, takvimi takip ediyorlar. Ne zaman gidiyor insanlar, ne zaman geliyor. Ona göre de gelip burada işte köyün içerisinde geziyorlar. Artık kalan şeyler vardır. Onları bulmaya çalışıyorlar. Tam da biz o dönemdeyiz. Yani köyde tabii bizim olduğumuzu onlar kestiremiyorlar. Her zamanki gibi köyün boş olduğunu zannediyorlar. Benim tahminim bu yönde. Aferin kızıma Sultan, gel bakayım buraya. Gel benim kızım, gel. Nereye gittin öyle, gelmiyorsun? Korkutuyorsun bizi. He? Kontrol edelim Sultan'ı.
Aferin benim sultanım. Aferin benim akıllı kızıma. Aferin benim akıllı kızıma. Sultan ilk geldiği zaman, sevdiğiniz zaman Zeyna gibiydi. Biraz ürkekti. Çok fazla demek ki alışmamış. Yavaş yavaş alışıyor. Aferin benim akıllı kızıma. Aferin benim akıllı sultanıma. Aferin benim kızıma. Ama çağırdığım zaman gel, tamam mı? Öyle gitmeyin bak. Korkutuyorsunuz beni. Arkadaşlar yorumlarınızı bekliyorum. Bundan sonra daha dikkatli olmakta fayda var. Geceleri, gündüzleri, sabahları. Demek ki saat fark etmiyor. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.